İyi günler arkadaşlar. Bugün kimya ve elektrik konumuzun 5. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün anlatacağım konu elektrokimyasal hücreler konusu. Yani pillere giriş yapıyoruz artık. Ve ilk pilimiz galvanik piller ya da galvanik hücreler. Tabii pillerdeki temel mantığımız nedir? Onu söyleyeyim önce. Temel mantık arkadaşlar, gerçekleşen kimyasal olaylardan yararlanarak bu olayları enerji dönüşümüyle elektrik enerjisine dönüştürme mantığına biz pil diyoruz, pil düzeni diyoruz. Ve bunlardan ilki de dediğim gibi galvanik hücre. Bunun ismi Alessio Galvani isimli bilim adamından geliyor. Ve bunların diğer ismi de aynı zamanda Daniel pili olarak adlandırılır. Bunlara biz çinko bakır pilleri de diyoruz arkadaşlar. Burada basit bir girişimiz var. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi bir galvanik hücre, yani Daniel pilinin şemasını görüyorsunuz. Burada yine sözel kısımda anlatacağım şeyler elektrot kavramı, yarı hücre kavramı ve tuz köprüsü kavramı. Bunlardan ilki olan elektrotla başlayalım. Arkadaşlar, elektrot demek yarı hücrelerde, yani kaplarda bu kaplara daldırılan metal levhalar demektir. Ve bu metal levhalar çözeltilere hem iyon sağlar hem de pil devresini tamamlamak için kullanılır. İkinci tanımımız ise yarı hücre tanımı. Yarı hücre ne demektir? Baktığınızda bakın, kırmızı ve mavi ile görülen kısımlar yarı hücreler arkadaşlar. Buradaki kapların her birine yarı hücre diyoruz ve bu yarı hücrelerde birinde yükseltgenme gerçekleşirken diğerinde kimyasal olarak indirgenme gerçekleşir ve pilin çalışma prensibi budur. Son olarak da tuz köprüsü, şurada koyu renkte gördüğünüz kablo ya da iletken tuz köprüsüdür. Burada arkadaşlar tuz köprüsü derişik tuz çözeltisi içeren bir U borusuna benzer bakın. Bu köprünün içerisinde derişik tuz çözeltimiz vardır ve bu her iki çözeltiye de iyon eksiğini tamamlamak için iyon tedarik eder. Tuz köprüsünde buna diyoruz. Bir sonraki slaytımızda yine Daniel pilinin bir şeması var. Bir önceki şemanın aynısı. Şimdi burada artık konumuza kimyasal tepkimelerle giriş yapacağız. Bakın burada kırmızıyla işaretli kapta çinko sülfat, mavi ile işaretli kapta ise bakır sülfat çözeltisi var. Buradaki temel mantığımız şudur. Buraya daldırılan elektrot çinko elektrot, buradaki elektrot ise bakır elektrot. Önce şuna karar verelim.
Biz yükseltgenmeyi gerçekleştirebilmek için ne demiştik? Aktif metal elektron verecek, pasif metal ise o elektronları alacak. Veren kısım yükseltgenecek, alan kısım ise indirgenecek. Şimdi baktığımız zaman çinko ve bakır metallerinin özelliklerine, çinko metali amfoter bir metaldir ki amfoter metaller aktif metaller olarak da bilinirler. Bakır ise yarı soy bir metaldir. Dolayısıyla aktiflik kıyaslamamızı yapacaksak çinkonun aktifliği bakırdan daha fazladır arkadaşlar. O zaman çinkonun olduğu birinci yarı hücremizde yükseltgenme, yani burada, ikinci yarı hücremizde ise indirgenme olayı gerçekleşecek. Şimdi ben burada da belirtilmiş ama daha görünür olması açısından kapların yanında size göstereceğim tepkimeleri. Bakın buraya daldırılan çinko elektrot nasıl yükseltgenir? Elektron vererek, yani buradaki çözeltiye elektron vermesi gerekiyor. Onun tepkimesine bakacak olursak çinko katısı suya çinko iyonları verecek. Artı 2 iyonu verebilmesi için dışarıya da 2 elektron vermiş oldu. Yani buradan buraya ne gerçekleşti? Yükseltgenme gerçekleşti. Peki çinkonun bu çözeltiye verdiği elektronlar devrede diğer kaba doğru, yani pasif metalin olduğu kaba doğru hareket edip daha az aktif olan bakırı indirgeyecek. Peki onun tepkimesi ne olacak arkadaşlar? Bakın buraya ne dedik? 1 molarlık bakır sülfat çözeltisi. Yani bu ne demek? Bu çözeltinin içinde bakır artı 2 iyonları var. Ve bu iyonlar buradan gelen elektronları alarak Cu artı 2, 2 elektron aldığında bu bunu sıfırlamış olur ve bakır katısına dönüşür. Şimdi burada ne dedik? Daha pozitife bir gidiş varsa yükseltgenme, burada pozitiften negatife doğru bir gidiş var. Burada da ne gerçekleşmiş oldu? İndirgenme olayı gerçekleşmiş oldu. Ve altta anlattığımız şeyler işte bu reaksiyonların aynısı arkadaşlar. Bunları daha net ifade edebilmek adına ben buralara yazdım. Ve şunu unutmayacağız. Bir pil tepkimesinde hangi yarı hücrede yükseltgenme gerçekleşiyorsa o yarı hücremiz anot olacak arkadaşlar. Anotta her zaman bakın yükseltgenme gerçekleşir. İndirgenmenin olduğu yarı hücre ise katot olarak isimlendirilir. Buradaki indirgenme bakırda, yükseltgenme ise çinkoda meydana geliyor.
Şimdi şunları silip uyarımıza bakalım. Evet. Elektrotlarda neler olabilir? Uyarımız bununla ilgili. Şimdi arkadaşlar bir elektrotta bakın, elektrodun yüzeyindeki metal atomları eğer elektron kaybediyorlarsa bu metal katyonu halinde çözeltiye geçmesi anlamındadır. Yani çinkodaki olduğu gibi elektron kaybettiğinde o elektrottan çözeltiye sürekli Zn artı 2 iyonları geçiyordur ve o elektrodun kütlesi zamanla o zaman ne olacak? Azalacaktır. Peki tersi olursa, yani çözeltideki ikinci hücreyi düşünün bir önceki slaytta, bakır tarafındaki metal katyonları da bu kaybedilen verilen elektronları alarak indirgeniyorsa eğer, o da katı halde elektroda geçecek. Bir öncekinin tersi olacak. Yani çinko bakır pilini düşündüğümüzde çinko elektrot suya iyon verdiğinde elektrot kütlesi azalırken o verilen elektrotları bakır aldığı zaman bu sefer artı 2'den 0'a bakır elektrodun kütlesinde de bir artış gözlenecektir. Bu da çok önemli bir bilgi. Evet bakın şimdi burada kimya ve elektrik konusunda bir pil düzeneğini bakın bu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Buradaki şemayı ben size anlatayım. Şu tepkimemiz, öncelikle bunu söyleyeyim. Bu tepkime iki yarı hücre tepkimesini birleştirerek elde ettiğimiz tepkime. Burada ne demek? Zn yükseltgenmiş, bakır ise indirgenmiştir diyoruz. Ama elektrokimyasal olarak bunu nasıl gösteriyoruz? İşte bu şekilde gösteriyoruz. Zn katısı Zn artı 2'ye yükseltgenmiş, bakır artı 2 iyonları ise o elektronları alarak indirgenmiştir. Pil düzeneğinin şeması bu şekilde gösterilir. Burada önemli olan bakın, şuradaki çift slash işareti. Bu ne demek? Bu tuz köprüsünün simgesidir. Yani aradaki az önce gösterdiğim U tüpü şeklinde kalın boruya ne diyoruz? Tuz köprüsü diyoruz. Bunu şemada da bu şekilde gösteriyoruz. Burada elektronların akış yönü soldan sağa doğru olacak. Yani çinkodan bakıra doğru bir elektron akışı gerçekleşecek. Ve ben çok önemli bir bilgi daha söyleyeyim size. Tuz köprüsünün işlevsel amacı şudur: İki çözeltide de eksik iyonları tamamlamak. Yani bunu not alın mutlaka izlerken.
Anoda tuz köprüsündeki anyonlar gider. Yani pozitif yüklü elektroda negatif yüklü iyon gider. Katota ise katyonlar gider. Yani negatif yüklü elektrota, indirgenen elektrota ise pozitif yükler gider ki pil düzeneği tamamlanmış ve pil daha uzun süreli çalışmış olsun. Evet, bu da anlaşıldıysa şimdi bizim asıl olan şeyimiz şu. Bir pilin potansiyeli nasıl bulunur? Bir pilin potansiyeli arkadaşlar iki elektrot arasındaki gerilim farkından bulunur. Yani yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerindeki potansiyel farkları biz topladığımız zaman pilin hücre potansiyelini ya da pil potansiyelini bulmuş oluruz. O da bakın buradaki formülle, yani pil potansiyeli eşittir yükseltgenme potansiyeli artı indirgenme potansiyeli dediğimiz zaman pilin kendi potansiyelini bulmuş oluyoruz. Ve yine önemli bir bilgimiz var. Elektrotlar arasındaki potansiyel fark ne kadar büyükse redoks tepkimesi o kadar istemlidir ve pil o kadar verimli çalışır. Bunu daha anlaşılır söyleyecek olursak, iki yarı hücredeki metaller arasındaki aktiflik farkı ne kadar fazlaysa o kadar pil verimli çalışacak ve tepkimemiz o kadar istemli gerçekleşecektir diyoruz. Evet. Evet, buraya kadar öğrendiklerimizi iki örnekle pekiştirelim arkadaşlar. Birinci örneğimizde standart koşullarda bazı taneciklerin indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Ve buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Önce şunları belirleyelim. Bakın, kadmiyumun indirgenme potansiyeli eksi 0,40 ise bu tepkimenin tersi yükseltgenme olacağı için şu potansiyelin tersi de yani artı 0,40 voltta bunun yükseltgenme potansiyeli olacaktır. Bunları önce belirlememizde fayda var çünkü öncüllerde işimize yarayacak. Nikele geldiğimiz zaman nikelin indirgenme potansiyeli eksi 0,25 ise bunun yükseltgenme potansiyeli artı 0,25 volttur. Ne yaptım? Eksi 0,25'i artı yaptım yükseltgenmeyi bulabilmek için. Hidrojene geldiğimizde bakın bu standart hidrojen elektrotu demektir. Ve bunun zaten potansiyeli 0 olduğu için buna direkt yükseltgenmesi de indirgenmesi de 0 olarak kabul edeceğiz. Şimdi öncüllerimize geçtiğimiz zaman bir de kadmiyum hidrojen pili oluşturursak bu pilde kadmiyum anottur. Yani kadmiyum yükseltgenir demek istiyor.
Bakalım şimdi yükseltgenme potansiyeli büyük olan aktiftir ve yükseltgenecektir. Bunu unutmayalım. Kadmiyum hidrojeni kıyasladığımız zaman yükseltgenme potansiyeli kadmiyumun büyük olduğu için burada yükseltgenme gerçekleşir ve anot hücresidir diyebiliriz. 2'ye geldiğimiz zaman kadmiyum nikel pilinde nikel yükseltgenir. Bu ne demek? Nikel aktiftir demek. Bakalım kadmiyumun 0,40, nikelin ise 0,25. Hangi değer daha büyük? Kadmiyum. O zaman aktif olan metal bu ve bu yükseltgenir. İkinci öncülümüz yanlış. 3'e geçtiğimiz zaman nikel hidrojen pilinde H artı iyonu indirgenir. Bakalım indirgenir mi? Nikel hidrojen pilini kıyasladığımızda yükseltgenme potansiyeli nikelin büyük olduğu için bu yükseltgenecektir. Doğal olarak H artı da indirgenecektir. Üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız Denizli şıkkı olacak. İkinci soruya geçtiğimizde bakın arkadaşlar burada alüminyum bakır pili oluşturmuşuz. Bu da bir elektrokimyasal hücredir ve burada yukarıda bir pil düzeni hazırlanmış ve düzenekteki maddelere ait indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Hemen bir önceki soruda yaptığımızın aynısını yapalım. Ya da şunu yapalım önce arkadaşlar. Burada alüminyum ve bakırın aktifliklerini kıyaslayıp kim yükseltgenir, kim indirgenir bunu belirleyelim. Alüminyum amfoter bir metal, bakır yarı soy bir metal. O zaman alüminyumun aktifliği bakırdan büyük olacaktır. Yani alüminyum yükseltgenirken bakır indirgenecektir arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman alüminyumun burada bize neyini vermiş? İndirgenme potansiyelini vermiş. Bunun tersini düşündüğümüzde o yükseltgenme olacak. O zaman indirgenmenin sayısal olarak tersi de yükseltgenme. Yani bu artı 1,66 volt alüminyumun yükseltgenme potansiyelidir. Burada bakır indirgeneceği için şunda herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Neden? Çünkü biz ne dedik? Pil potansiyelini bulurken E0 pil eşittir E0 yükseltgenme artı E0 indirgenme yapacağız. Yükseltgenen hangisi? Alüminyum. Potansiyeli kaç? 1,66 artı indirgenen bakır, onun direkt zaten potansiyelini alacağız. Yani 0,34. Buradan ikisini topladığımızda 10, 10, 1, 2,0 volt. Bu tepkimenin pilin potansiyeli 2,0 voltmuş. Bunu baştan bulmuş olduk. Şimdi şıklara geçelim. Hangisi yanlıştır diyor. Alüminyum elektrot anottur. Bunu söyledik zaten. Ki bu anotsa o zaman bakırda katot olacaktır. Elektronlar dış devrede, yani şurada <clears throat> nereye gidiyormuş? Bakır elektrota doğru ilerler. Ne diyorduk biz? Yükseltgenen bu olduğu için elektronlar bakıra doğru gidip onu indirgeyecektir. C şıkkımız da doğru olacak. Pil tepkimesine baktığımız zaman arkadaşlar bakın, burada pil tepkimesinde alınan verilen elektronları eşitlememiz gerekiyor. Yani 3 ile 2'yi eşitleyebilmek için bu tepkimeyi 2 ile çarpacağız. Bu tepkimeyi ise 3 ile çarpacağız. Ve çarpıp şunun yönünü değiştirip topladığımızda bu tepkime elde edilmiş olacak elektronlar gideceği için ve pil tepkimesi bu şekilde oluşacaktır diyoruz. Edirne şıkkında ise pil potansiyeli, bakın biz pil potansiyelini burada kaç bulduk? 2,0 volt bulduk. Yani 2 volt. Bize ne demiş? 1,33 volttur. Bu öncülümüz yanlış olacak. Cevabımız Edirne seçeneği. Evet, şimdi pil potansiyelinin özellikleri neler? Bunlardan bahsedelim. Şimdi S0'ın özellikleri. Birinci özelliğimiz arkadaşlar, S0 maddenin cinsine, derişimine, sıcaklığına ve gaz madde varsa basıncına bağlıdır. Sadece gazlar için bu basınç olayı geçerli ve bunlarla ilgili değişkenlik gösterir. İkinci özelliğimiz yazıldığı yönün gerilimini bildirir. Bakın X'e bakalım. X yazıldığı yön bu taraf, yani yükseltgenme. O zaman gerilimde de ne diyeceğiz? Yükseltgenme gerilimidir diyeceğiz. Burada ise Y indirgenme yönünde yazılmış. Yani elektron almış ve negatife doğru bir kayma var. Dolayısıyla bu yönde indirgenme olduğu için E indirgenme diyoruz. C özelliğimiz ise yarı pil tepkimesi ters çevrilirse, bunu az önce de uyguladık. Eğer biz bir tepkimeyi yarı pilde ters çeviriyorsak E0'ın işareti de değişecektir ki bir önceki örnekte bunu yaptık arkadaşlar.
Diğer özelliğimiz, yarı pil tepkimesi bir sayı ile çarpılırsa E0'ın değeri asla değişmez. Yani çarptığımız veya böldüğümüz sayıları E0'a uygulamayacağız. Onun değeri sabit olacak, belli bir değer olacak. Yani burada enerji konusundaki Hess yasasıyla karıştırmayalım. Burada kesinlikle aynı işlemi uygulamıyoruz. Edirne'de ise birden çok tepkimenin E0 değeri karşılaştırılacaksa önce tümünün aynı yönde olmasına dikkat edeceğiz. Yani indirgenme karşılaştıracaksak onları indirgenmeye çevireceğiz ya da aynı yönlü olduğuna bakacağız ya da yükseltgenme ise tepkimeyi ona göre yazıp karşılaştıracağız. Ve burada tepkime E0 değeri büyük olanın belirlediği yönde ilerler. Yani diyelim ki yükseltgenme tepkimelerini kıyaslıyoruz ve onların E0'larına bakıyorsak, yükseltgenme potansiyeli hangisinde büyükse o yönü belirler ve belirleyici olarak o yönde tepkime ilerler. Bu yorum önemli. İki tepkime toplanıyor ve E0'larda toplanıyorsa ki toplanacaktır. Bu toplamda eğer E0 değeri sıfırdan büyükse tepkimeler kendiliğinden yürür. Yani pozitif bir E0 değeri buluyorsak tepkimeleri topladığımızda bu istemli tepkimedir. Fakat E0 değerini tepkimeleri toplayıp sıfırdan küçük buluyorsak o zaman işte istemsiz olay gerçekleşir ve bunu yürütebilmek için dışarıdan bir enerjiye ihtiyaç duyulur. Bu olaya da biz ne diyoruz? Elektroliz olayı diyoruz. Yani her şeyin tersine döndüğü olaylar. Onları da diğer konumuzda anlatacağız zaten. Evet, bir de önemli noktamız pilde anodu ve katotu çeşitli yöntemlerle seçebiliriz, belirleyebiliriz. Bunun gördüğünüz gibi yaklaşık 8 tane yöntemi var. Bu yöntemleri de beraberce bakalım. Yükseltgenme gerilimlerine göre eğer biz pilde anot ve katot belirliyorsak, yükseltgenme gerilimi büyük olan iyon anot kısmındadır. Yani o elektrota biz ne diyeceğiz? Anot diyeceğiz. Ya da indirgenme gerilimine göre gerilimini belirleyeceksek, indirgenme gerilimi büyük olan iyonun bulunduğu elektrot ise bu sefer tersine katottur. Kütle değişimine göre belirleyeceksek, bunu da söyledim biraz önce. Eğer bir elektrodun kütlesi azalıyorsa bu yükseltgeniyor. Yani çözeltiye iyon veriyor demektir. Kütlesi azalan elektrot anot olacak. Kütlesi artan ise, çünkü o iyonları alıp katı hale geçeceği için kütlesi artan elektrotumuz ise katot elektrot olacaktır.
Diğer bir belirleme yöntemimiz, bakın iyon derişimine göre. Eğer çözeltideki iyon derişimi artan yarı hücredeki elektrot anottur. Yani iyon derişimi artıyorsa, suya iyon veriyorsa bu anot. Eğer derişim azalıp katoda doğru bir gidiş varsa, yani elektrot artışına doğru bir gidiş varsa, burada da bu elektrota katot diyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer maddemize bakalım. Tuz köprüsündeki iyonları hareket yönüne göre belirleyeceksek, artı yüklü iyonların aktığı yarı hücre katot, eksi yüklü iyonların aktığı yarı hücre ise anottur. Yani ne diyorduk? Tuz köprüsünde anota anyonlar gider, katota ise katyonlar gider. Bunu da unutmayalım. Metal aktifliğine göre belirleyeceksek, metal aktifliği yani elektron verme isteği büyük olan elektrot anottur. Elektron verme isteği daha düşük, yani daha az aktif metalin bulunduğu elektrot ise yine burada katottur diyoruz. Son iki maddemize de bakalım. Elektronların hareket yönüne göre eğer dış devrede, yani üstteki devrede elektronlar anottan katota doğru gidiyorsa, elektron ne tarafa gidiyorsa orası katot, elektronların çıkış noktası ne tarafsa orası da anottur diye belirleyebiliyoruz. Son olarak bakın, pil hücresini yazdığımız zaman ve tuz köprüsünde belirttiğimiz zaman buradaki pil şemasına göre önce anot tepkimesi, yani burası anot, sonra tuz köprüsü sembolünü belirtip sonra katot tepkimesini yazıyoruz. Yani sağ tarafta katot olacaktır diyoruz.